altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin üzerinden iki yıl geçti. Bugün Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan altı Şubat depremlerinin yıl dönümü. Dün gibi hatırladığımız, acısını yaşadığımız depremlerde Hatay'da yirmi dört bin yüz üç, Maraş'ta on iki bin yedi yüz on bir, Adıyaman'da sekiz bin beş yüz elli sekiz, Antep'te üç bin dokuz yüz üç, Malatya'da bin iki yüz elli beş, Adana'da altı yüz seksen beş, Osmaniye'de dokuz yüz yedi, Diyarbakır'da dört yüz otuz üç, Urfa'da iki yüz ve Kilis'te üç kişi hayatını kaybetti. Depremde en az elli üç bin yedi yüz yirmi beş kişi hayatını kaybederken yüz yedi bin iki yüz on üç kişi yaralandı. Depremlerin ardından soruşturmalar, davalar arka arkaya geldi. Peki iki yılda soruşturma dosyalarında hangi gelişmeler yaşandı? İhmaller, binaların yapımında usulsüzlükler, alınmayan önlemler soruşturmalarda nasıl ortaya çıktı? Hangi davalar nasıl sonuçlandı? Adalet Bakanlığı verilerinden edinilen bilgiye göre altı Şubat depremlerine ilişkin iki bin otuz bir soruşturma dosyası oluşturuldu. Bunlardan bin dört yüz doksan bir dosyada kamu davası açıldı. Şu ana kadar yüz kırk dokuz dosya karara bağlandı, yüz seksen dokuz sanığa çeşitli hapis cezaları ve farklı kararlar verildi. Bakanlık verilerinden edinilen bilgilere göre deprem bölgesinde yıkılan ya da üzerine imara aykırı değişiklikler yapılan binalarda yürütülen soruşturmalardan bin dört yüz doksan biri davaya dönüştü. Hala ilk derece mahkemesinde devam eden bin üç yüz kırk iki davada bin sekiz yüz elli sanık bulunuyor. Bunlardan doksan üçü tutuklu olarak yargılanıyor. Dava süreci devam eden soruşturmalardan bazıları ise şu şekilde. Rönesans Rezidans. Cennetten bir köşe sloganıyla Hatay'da satılan ve iki yüz altmış dokuz kişiye mezar olan rezidansta elli dokuz kişinin ise hala cesedi dahi bulunamadı. Üçü tutuklu, dördü tutuksuz ve biri firari sekiz sanığın yargılanması ise devam ediyor. Maraş'ta yüz elli bir kişinin öldüğü Palmiye sitesi davasında müteahhit Hacı Mehmet Ersoy on yedi Şubat'ta görülen mahkemede kocama hali gerekçesiyle serbest bırakıldı. Sitenin diğer bir müteahhiti olan Ali Babaoğlu'nun ise yıkılan binalardan Seda Apartmanı'nda kırk altı, İrem Apartmanı A ve B blokta otuz üç, diğer iki binada ise kırk üç olmak üzere toplam iki yüz yetmiş üç kişinin ölümüne neden olduğu gerekçesiyle beş ayrı binaya ilişkin başlatılan soruşturmaları ise devam ediyor. Farklı Yaşam Rende sitesi. Hatay'da yüz yirmi bir kişinin yaşamını yitirdiği siteyle ilgili iddianame yirmi iki ay sonra hazırlandı. İddianamede sekiz kişi hakkında on beşer yıla kadar hapis cezası istendi. Dosya kapsamında tutuklu sanıksa bulunmuyor. Kamu görevlileri hakkındaysa hiçbir gelişme yaşanmadı.
Emlak Bank birinci etap konutları. Hatay'da yapı ruhsatı, statik proje, hasar raporu, zemin etüt bilgisi bulunmadığı, bu binanın yıkılması sonucuysa üç yüz yetmiş kişinin yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. Konutların müteahhiti olan Mehmet Özat hakkında yakalama kararı çıkarılmış ancak bulunamamıştı. Kayıp yakını olan Sinem Boyacı tarafından Ankara'da bir alışveriş merkezinde fark edilen Özat yakalanarak polise teslim edildi. yirmi sekiz Kasım'da görülen duruşmada tutuklu müteahhit Özat'ın sağlık sorunları ve kaçma tehlikesi olmadığı gerekçesiyle ev hapsi kararıyla serbest bırakılması sonucu dosyada tutuklu sanık kalmadı. Sanık Abdullah Aytaç Kına ise firari olarak hala aranıyor. Nilüfer Apartmanı. Asi Nehri'ne altmış metre uzaklıkta dere yatağına yapılan, deprem başladıktan on saniye sonra pres olan binada elli üç kişi ezilerek hayatını kaybetti. iki bin on dokuz yılındaki yerel seçimlerde AK Parti'den belediye meclis üyesi seçilen tutuklu müteahhit Murat Fuatoğlu ve tutuklu yapı denetim uzmanı Mehmet Haşim Eraslan dördüncü duruşmada tahliye edildi. Duruşma on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihine ertelendi. İsias Otel. Aralarında K K T C'li çocuk sporcuların da olduğu yetmiş iki kişinin hayatını kaybettiği Adıyaman Grand İsias Otel davasında karar çıktı. Otel sahibi Ahmet Bozkurt on sekiz yıl beş ay yedi gün hapis cezasına çarptırılırken diğer sanıklara da sekiz yıl dört aydan on yedi yıla kadar değişen cezalar verildi. bin dokuz yüz doksan üçte konut olarak inşa edilen otele iki bin on altıda ruhsatsız bir kat eklendiği, binada kullanılan malzemenin kalitesinin yetersiz olduğu ve yönetmeliklere uyulmadığı ortaya çıkmasına rağmen mahkeme olası kast suçundan ceza vermedi.